Selamünaleyküm arkadaşlar. Akademi Mehdum kanalına hoş geldiniz. altıncı sınıf Arapça ikinci dönem ikinci yazılı hazırlık videosuna hoş geldiniz. Kanalımızın oynatma listelerinden yazılı hazırlık videolarına ve ders kitabının cevaplarına ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Kanalımızda Elif Ba, Kur'an-ı Kerim, Arapça yazılı hazırlık videoları, din kültürü, Kur'an-ı Kerim, temel dini bilgiler, Peygamberimizin hayatı yazılı hazırlık videoları var. İnşallah ilerleyen zamanlarda çok daha fazlası olacak önümüzdeki yıllar için. Destekleriniz için şimdiden teşekkürler. Hepinize gireceğiniz bütün sınavlarda başarılar diliyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun. Allah zihin açıklığı versin. Haydi bismillah dersimize başlayalım. Yazılı hazırlık videomuza. Hel saferte. Hel mımi soru edatımız. Saferte seyahat ettin mi? İlâ Mekketel mükerreme. Mekke-i mükerremeye. Ya Aziz. Aziz. Aziz Mekke-i mükerremeye seyahat ettin mi? Neam. Evet. Ya sadiki. Evet arkadaşım. İzen öyleyse ehbirni. Bana bildir. Bana söyle. Eyne nerede? Tegau bulunur. Hazil medinetil mukaddese. Bu mukaddes şehir, bu kutsal şehir nerede olduğunu diyeceğiz artık, birleştireceğiz. Öyleyse bu mukaddes şehrin nerede olduğunu bana bildir. Sualün basitün cidden. Gerçekten cidden basit basit sualün soru. Gerçekten basit bir soru. Hiye tegau fi Suudiye. O Suudi Arabistan'da bulunur. Ehsente aferin ya sadiki arkadaşım. Hasenen güzel. El zurte seyahat ettin mi? El emakinel mukaddese. Mukaddes mekanlara, kutsal mekanlara fi Mekketil Mükerreme, Mekketel Mükerreme, Mekke-i Mükerreme'deki kutsal mekanlara ziyaret ettin mi? Mekke-i Mükerreme'deki kutsal mekanları ziyaret ettin mi? Bu şekilde buraya yazacağız. Aşağıdaki kelimelerin anlamını yazınız. Derracetün bisiklet, sefinetün gemi, seyyaretün araba, şahinetün ise arkadaşlar kamyon. Aşağıdaki kelimeleri eşleştiriniz. Yani kelime dediği arkadaşlar bu ibareleri tamamlayacak. Şuradaki ibareyi cümle olarak tamamlayacak ibarelerle eşleştireceğiz. Tücedü bulunur. Şurayı biraz yaklaştıralım. Daha iyi gözüksün. Şöyle yapalım. Bir dakika. Biraz uzaklaştırmamız gerekecek tekrardan. Şöyle daha iyi. Tücedü bulunur. Fil bir saniye. Tücedü bulunur. Fil Medinetil Münevvere. Medine-i Münevvere'de bulunur. Selasete mesacid, üç mescit, kadimetün eski ve mühimmetün önemli. Medine Münevvere'de eski ve önemli üç tane mescit bulunur. Ve hiye onlar El Mescidün Nebevi, Mescid-i Nebevi, Peygamber Mescidi ve Mescid-i Küba, Küba Mescidi ve Mescid-ül Kıbleteyn ve çift kıbleli mescittir arkadaşlar. Çift kıbleli mescit dediğimiz e, Fevelli veceke şedral mescidil haram ayeti geldikten sonrasında Müslümanlar, inananlar yüzünü Mescid-i Haram'a dönmeye başladılar arkadaşlar. Öncesinde Mescid-i Aksa'ya dönüyorlardı. Bu Mescid-i Küba İslam tarihindeki ilk mescit. Mescid-i Nebevi ise Peygamber Mescidi, hicretten sonra Medine'de yapılan mescit. Geldik diğerlerini eşleştirelim. Cebel Uhud. Uhud Dağı fi D'da. Uhud Dağı Fil Medinetil Münevvere. Uhud Dağı fil Medinetil Münevvere. Şu olacak arkadaşlar cevabımız. Uhud Dağı Medine-i Münevvere'dedir. Şöyle pardon. Uhud Dağı Medine-i Münevvere'dedir. Evet, iki numara. Geldik. Evvelün asimetün lil müslimin. Müslümanların başkenti ilk evvelün ilk başkenti arkadaşlar Hiyel Hiyel Medinetül Münevvere. O Medine-i Münevvere'dir. Medine-i Münevvere'dir. Evet, Müslümanların ilk başkenti arkadaşlar Medine-i Münevvere. üç numarayı da buraya yaptık. Evvelü Evvelü mescidün ilk mescid fi tarihil İslam, İslam tarihindeki ilk mescid huve Mescid-i Küba. Mescid-i Küba'dır. dört numarada arkadaşlar burası. dördü de burasını yapıp eşleştirmemizi yapmış olduk. Geldik arkadaşlar. Erci'u dönüyorum. Minel medreseti cümlesinin anlamı hangi şıkta verilmiştir? Okula gidiyorum. Gidiyorum değil arkadaşlar. Erci'u dönüyorum. İyi arkadaşlar, bu tarz sorularda bir şeyden yakalamanız lazım. Bak min dendan olduğunu biliyorsan buralarda dendan bakacağız şimdi bak. Nerede var? Şurada var. Bunu biliyorsan minin dendan olduğunu, yani İngilizce'deki from gibi düşünün şu. Bak dendan, diğerlerinde hiçbirinde yok. Ya da erci'u biliyorsun, dönüyor mu biliyorsun. Bakın yine cevap verdin. El medrese okulu biliyorsun. Bakın üçünde dördünde de okul geçiyor. O zaman pek şansın yok. Ama okuldan dönüyorum. Erci'u minel medrese. Cevabımız D şıkkı. Aşağıdaki kelimeleri kullanarak cümleleri tamamlayınız. Kelimeleri kullanarak cümleleri tamamlayın, tamamlayınız. Safara ila Mekketel mükerreme. Mekke-i Mükerreme'ye seyahat etti. Mekketel Mükerreme, Mekke-i Mükerreme fi Suudiye, Suudi Arabistan'da bulunur diyeceğiz. O zaman arkadaşlar iki numaramız bu. Ben yazmayacağım oraya. Şu iki numara, yani şurayı yaptık. iki numara Tegau Mekketel Mükerreme fi Suudiye. Suudi Arabistan'da bulunur. Aziz nokta nokta eşşerif ve vecebel nokta nokta vel mescid nokta nokta. Şimdi üçte arkadaşlar, üçte o zaman şunları karışmasın diye aslında yazsak daha iyi olacak. Şöyle yapalım. Daktiloyu aldık. Buraya şunu yazalım. Ee, T G U'yu yazalım. Çünkü T G U bunu yazdık. Pardon. T G U. Aziz.
Aziz. Sefere var. Arkadaşlar sefere yazılmış. Başka ne var mesela? Zara. Zara arkadaşlar. Zara Aziz. Aziz ziyaret etti. Nereyi? El Kâbe'de Şerife. El Kâbe'te Şerife. Şurada El Kâbe Şerife ve Cebelü Kabe-i Şerife'yi, başka ve Cebelü arkadaşlar ne var? Ve Cebelün Nur, Nur Dağı'nı, ve Cebelün Nur, Nur Dağı'nı, vel Mescidül Haram ve Mescid-i Haram'ı, vel Mescidül Haram. Bu şekilde yukarıdaki kelimelerden getirdik. Toparlarsak cümlemiz Zara Aziz el Kâbete Şerife ve Cebelün Nur vel Mescidül Haram. Aziz Kabe-i Şerife'yi, Nur Dağı'nı ve Mescid-i Haram'ı ziyaret etti. Yasir nokta nokta ila Mekketel Mükerreme hazi sene. Yasir bu sene Mekke-i Mükerreme'ye seyahat edecek diyeceğiz arkadaşlar. Seyüsafiru. Şuradaki ibareyi buraya yazacağız. Seyüsafiru. Se yu sa firu. Bu şekilde olacak. Geldik aşağıdaki mekanların bulundukları yeri işaretleyin demiş. Hemen arkadaşlar sorumuzu şöyle yapacağız. Fi Mekketel Mükerreme, Mekke-i Mükerreme'de bulunanlara da burada tik atacağız. Medine'de bulunanlara burada tik atacağız. Cebel Uhud Medine'de arkadaşlar. Fi Medinetil Münevvere tikimiz burada. El Mekanül Mukaddes, Mukaddese, yani kutsal mekanlar. Şimdi bunlar Garu Hira, Hira mağarası arkadaşlar Mekke'de. Dolayısıyla buraya bu şekilde tiki attık. El Mescidül Haram Mekke'de arkadaşlar. Cebelü Arafat, Arafat Mekke'de. Mescid-i Küba, Küba Mescidi Medine'de arkadaşlar. Hicret esnasında yapılan İslam tarihindeki ilk mescit. Cebelün Nur, Nur Dağı Mekke'de. Biz Mescid-i Küba'ya Medine'de dedik. El Mescid-ü Nebevi, Peygamber Mescidi arkadaşlar Medine'de. Onu da buraya yaptık. Safa ve Merve arkadaşlar. Safa ve Merve Mekke'de. İki tepe ismi. Mescid-ül Kıbleteyn, çift kıbleli mescid ise arkadaşlar yine Medine'de. Bu şekilde arkadaşlar burayı da yapmış olduk. Mescid-ül Kıbleteyn. Aşağıdaki ulaşım araçlarını resimleriyle eşleştiriniz. Resimlerle burada ulaşım araçlarını şimdi eşleştirelim. Bir saniye. Şuradan bir tık küçültmemiz lazım. Hepsi sığmıyor. Şöyle yapalım. Evet. Şöyle Şimdi e, bisiklet arkadaşlar nerede? Etterrace burada bisikletimiz. Bakın etterrace bisiklet şurası. Burayla eşleştirdik bunu. Etterrace bisiklet demek. Geldim otobüse. Otobüs arkadaşlar el hafile. Nerede? Burada eşleştirdik. El hafile otobüs. Tren. El gitar. El gitar arkadaşlar şurada trenimiz. Evet, eşleştirdik. Sonra el metru arkadaşlar, bu da metru. Şu da burası el metru, eşleştirmemizi yaptık. Kaldı bize bir tanesi es-seyyara. Arabada arkadaşlar gördüğünüz gibi burada es-seyyara. Eşleştirmemizi bu şekilde yaptık. Es-seyyara araba demek. El hafile otobüs, el gitar tren, eşşahine kamyon, el metro metro, et-derrace ise bisiklet. Aşağıdaki boşlukları doldurunuz. Boşluklar arkadaşlar şöyle bakarsak bakın. Halfe arkasında demek. Şöyle halfe arkasında demek. Arkasında. Şuradan hemen arkasında. Emame önünde demek. Önünde. Önünde. Fevga üzerinde. Üzerinde. Tahte altında arkadaşlar. Altında. El hasub arkadaşlar. El hasub bilgisayar. El mindada. Masanın üzerindedir diyeceğiz. O zaman biz buraya emameyi yazacağız arkadaşlar. Şu emame buraya yazılacak. Şöyle hemen emameyi buraya yazmamız gerekiyor. Emame. El küratü top masanın altında diyeceğiz. Tahte. Tahte altında. Tahteyi buraya yazmamız gerekiyor. Yazdık. Bu şekilde arkadaşlar uygun şekilde yapıp yazılı hazırlık videomuzu bitirmiş olacağız. Hepinize inşallah güzel notlar alırsınız. Hepinize şimdiden başarılar diliyorum. Allah gireceğiniz bütün sınavlarda yardımcınız olsun. İnşallah sizin için faydalı bir, bir video olur arkadaşlar. Vaktim olursa inşallah bir iki tane daha Arapça ile alakalı çekmeye çalışacağım. Tavsiye ve önerilerinizi videonun altında yorumlarda yaparsanız memnun olurum. Hepinize başarılar. Bir sonraki hazırlık videosunda görüşünceye dek Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Allah'ın rahmeti, bereketi sizlerin üzerine olsun. Hoşça kalın, dostça kalın. Görüşmek üzere.